Maşallah bu sefer ben ve de kaldığım yerden devam ediyorum yani Ben ve Bloody Party'ye en son burada kalmıştık ve devam ediyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki de Ben ve Blood Party'mize en son burada, aa, oyun bug'a girdi. Neyse. İşte bu oyun arada sırada böyle arada sırada çok fena bug'lara girebiliyor yani, ne bilmiyorum yani. Adı üstte Ben ve The Bloody Party. Normal Ben ve de arada sırada bug'a girebiliyor. Biliyorsunuz zaten. Hop diye koşuyoruz ve checkpoint'imizi alıyoruz ve enter diyebiliyoruz. Ve buraya geliyoruz. Buradan atlayamadım gördüğünüz gibi. Koş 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 koş. Buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Oğlum tövbe tövbe, bu ne lan? Ananı, bu ne? Baga girdi. Heh. Demek ki kafa falan atmıyor arkadaşlar. Kesinlikle oyun kafa falan. Çok kötü bak. Bak şimdi. İyi izle. Buradan böyle, buradan böyle, buradan böyle, buradan böyle, buradan böyle, buradan böyle. Buradan böyle, buradan buraya, buradan kafa. Kafayla gideceğim. Ya oğlum niye bu kadar zor? Onun oradan geçiş yolu yok mu ya? Allah rızası için bana geçiş yolu verin. on bir canım kaldı. Ne oluyor? Geçiş yolu verin bana. Uyu. Koş. Tamam. Bu sefer tam vücut olarak gidiyorum gördüğünüz gibi. Tam vücut olarak gidiyorum gördüğünüz gibi. Kafamı oradan oraya atabilir miyim lan acaba? O tamam. Tam vücut olarak gitmiştim. Oyun içinden geçti ben. Heh. Ha böyle de iyi, böyle de iyi. Böyle de iyi yani. Koş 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 koş. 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 Koş, yeter artık. Yeah, checkpoint. Böyle gideceğim arkadaşlar çünkü. Ananı. Tamam tamam tamam. Sakin olun. Sakin olun. Sakin olun. Sakin. Sakin. Yeah, checkpoint. Aman ya Rabbi. Aman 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 aman. Aman aman aman. Aman aman aman. Yeah, checkpoint. Bu ne lan? Ha işte yukarı çıkacakmışım. Tamam bırak beni. Tamam anladık, bırak. Enter diyeyim de düzeleyim ya. Bana girdi oyun.
Buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya. Büyük ihtimal bak. Burada iki kişi diyor arkadaşlar. Burada bir kişi daha olması lazım ama büyük ihtimal buradan gitmeyeceğim. Heh. Bu taraftan gideceğim. Tamam. Sakin olman lazım oyun. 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 Sakin olman lazım yavrum. Sakin olman lazım. Oyun. Tamam. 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 Oyun. Tamam. Tamam. Oyun. Ama oyun sakin olacaktın hani. Sakin olacaktın oyun ama. Aha. Oha. Şansa gel. <laughs> Ani. Aşırı zor. Belli. Belli. Hop hop hop. Aa tamam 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 tamam. Bir şey olmadı. Enter basıyordum bak. Bak enter basacaktım. Buradan buraya, buradan böyle, buradan böyle, buradan böyle, buradan böyle, buradan buradan böyle. Buradan şu köşeden gideceğim. Köşe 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 tamam. Köşe köşe tamam köşe vurdum kaçtım tamam. Tamam. Burada sakin olman lazım. Tamam, sakin olman lazımdı. Ananı. <laughs> Düzeldi. Heh, tamam. Tamam böyle devam edebilirim. Sıkıntı yok. Şuradan buraya, buradan böyle, buradan böyle, buradan böyle, buradan böyle. Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan şöyle şu köşelerden. Tamam buradan buraya, buradan buraya, buradan şuraya. Buradan buraya, vur kaç falan. Ondan sonra buradan şuraya geldik. Buradan da buraya geldik. Buradan da şunun tepesine niye çıkamadım ama yeter ama. Hop tamam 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 sakin. Oyun sakin. Bismillah. Evzumillahine evzumillahine sonunda. You made it. Gördüğünüz gibi bitirdik. dört dakikada bitirmişiz arkadaşlar. Ya, bakalım. Aşağı doğru iniyoruz. Follow your dreams. Ne diyor bu anlamıyorum ama. Konservenin anılarım depreşti neredeyse. Tamam bu konserve de alınmıyor zaten, öylesine koyulmuş şu şekilde. Alın oynayın diye koyulmuş öylesine. Süs olsun. Anılarınız depreşsin diye koyulmuş. Normalde gerçek değil yani arkadaşlar bu şey. Tamam. Aha. Trambolin mi severiz. Ananı. Tamam. Bir şey olmadı bak. Bir şey olmadan geldim bak. Bu kutulu mu? Kutulu bölüm galiba burası. Vur kaç yapıyorsun mesela, örnek veriyorum. Vur kaç. Örnek veriyorum. Vur kaç. Hayır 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 hayır. Please. Please.
Please. Please. Please. Geç. Vur kaç. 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 Checkpoint. Trambolinli murambolinli bir parkur. Geliyoruz şimdi. Top. Hop. Trambolinli murambolinli bir parkurdayız. Trambolinli murambolinli bit artık. Ama trambolinli murambolinli. Aha. Ha. Bu yayın baha girmiş arkadaşlar. Trambolinli murambolinli bir parkurla parkurla. Checkpoint aldım değil mi? Ha, almışım. Yoksa oyuna çok fena deli olabilirdim arkadaşlar. Hop, checkpoint, yes. Checkpoint diyorum lan. Kutu yerine checkpoint. Buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya. Buradan buraya. Canım istiyor arkadaşlar. Analarım depresin diye kırıyorum. Aha. Hayır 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 hayır. Hayır. Kafama atsam. Hayır ya. Kafama atsaydım ya. Tamam. Burada bir şey yok. Burası boş. Buradan buradan buraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Aa, oyunu bitiriyoruz. Gördüm. Son parkur. Hop. Checkpoint. Checkpoint diyorum. Oyun bitti. You made it. Gördüğünüz gibi bitirdik. Şimdi sıra Blood Applings. Blood Applings mi neyi nasıl okunuyorsa artık. Hayır hayır hayır. Bunlar bana acayip vuruyordu, doğru. Bunlar her yerin parça parça kesecekler. Hayır. Oyun böyle bir salaklık yapayım deme. Checkpoint ya. Ağzını ko görmedim görmedim. Önüme bakarken görmedim. Buradan mı gideceğim? Bak, testere verdiğine göre kesin testereyle kesilebilecek bir yer var. Ver şimdi testereyi. Aha. Bura nereymiş? Ha, checkpoint gördüm. Ne oğlum, testereyle kesilecek bir yer yokmuş ya. Kim söyledi bunu testereyle kesilecek diye? Arkadaşlar kim söyledi onun testereyle kesilecek diye? Niye söylüyorsunuz yani? Ne bileyim. Koş. Yolu bulana kadar koş. Yolu bulana kadar koş. Kafayla gitsem oyunu kazanabilir miyim sizce arkadaşlar? Nasıl taktik? Oy, ne yapıyorum lan ben? Oy, ne diyorum lan? Aa, çok ayıp, oyunu kafayla şey yapıyorum. Oyunu kafayla şey yaptım gördüğünüz gibi. Kafayla şey yapıyordum. Ha, ağzını burnunu kırayım. Olmadı bu.
Hayır. Hop. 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 Tamam. Hop hop. Yeah, checkpoint. Oyun bit artık. Oyun. Ne oldu lan bu oyuna? Oyuna bir şeyler oluyor. Ya arkadaşlar ya. Oyun bug'a girmesin şu oyuna. Ha tamam, geçmişiz. Ha bitirmişiz lan. Tamam geçmişiz arkadaşlar. Tamam şimdi sıra burada. yirmi can. Bas. Run. Dın dırırırırır ananı avradın. Dın dırırırırır ananı avradın. Dın dırırırırır ananı avradın. Ananı avradın. Ananı avradın. Dın dırırırır dın dırırırır. Dın dırırırır Ah. Checkpoint'e gelmedim, şansa bak. Checkpoint'leri severim. Checkpoint'leri severim. Ben ben checkpoint'leri severim. Ben ben checkpoint'leri severim. Ben ben checkpoint'leri severim. Ben yes. Checkpoint'leri severim. Ben ben checkpoint'leri severim. Ben ben ben. Düşüyordum ya, düştüm. Düşüyordum da düştüm zaten. Ağzını burnunu kırayım artık ama, değil mi? Ağzını burnunuzu kıracağım ama. Kıracağım ama ağzınızı burnunuzu. Hop tamam tamam tamam, sakin ol. Sakin ol. Oyun. Oyun sakin ol. Oyun sakin ol. Hayır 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 hayır. Hayır. Kafam ulaşsaydı lan keşke. Durare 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 dururururururu dururururururu durare yeah durare durare bitirdim, you made it, you made durururururu rururu ru ru. Aşağı doğru in. Bu oyun demiyor diyor oyun bize. Ani bunları hatırladım ne? Ani hatırladım bunları. Ne zaman? Bir sonraki videoda arkadaşlar burada. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Seviyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay.